Selam. Bugün sana Playstation'da oynayabileceğin beş tane Türkçe dublajlı oyun önereceğim. Önermeden önce de bu kanalı yeni açtım. Abone olursan sevinirim. bir. Infamous Second Son. Bu oyun PlayStation dört döneminde çıkmış bir aksiyon macera bilim kurgu oyunu. Güzel bir Türkçe dublaj seçeneği var. Mutlaka bakın. iki. Uncharted dört. Bunda da güzel Türkçe dublaj seçeneği var. Çok kaliteli bir oyun. Aslında bu oyun tamamıyla aksiyon, böyle silahla vurdulu kırdığı bir oyun. Yani bizim Türkiye'deki insanların seveceği bir oyun. Zaten Uncharted'ı duymayan da yoktur. Hatta Uncharted üç, iki, bir bu oyunlarda da koleksiyon şeklinde Türkçe dublaj seçeneği var. üç. Last of Us Part bir ve Last of Us Part iki. Bu oyun ise daha çok korku gerilim oyunu. Zombilerle savaşıyorsunuz ama çok güzel bir hikayesi var. Hem duygusal hem de sizi kendine bağlayan bir hikayesi. dört. Sackboy daha böyle küçük indie tarzı güzel bir oyun. Bunda da Türkçe dil desteği var. Daha böyle hani platformer dediğimiz türden bir oyun kendileri. beş. Killzone oyunu. Killzone Shadowfall. Bu da PlayStation dört döneminde çıkmış. Daha böyle silahla aksiyon, macera şeklinde bir oyun. Bu beş oyunu da bakın derim. Çok kaliteli, güzel Türkçe dublaj'a sahip oyunlar. Kendine dikkat et. Görüşürüz.